Worldforce Hidrolik Liftlerde Avantajlı Kampanya. 11550 yarı otomatik 2 sütunlu 4 ton. 11551 4 ton 2 sütunlu tam otomatik. 11570 4 ton 2 sütunlu tam otomatik üstten bağlantılı. 11549 tam otomatik sessiz motor 3 kol ağır vasıtalara uyumlu. 11547 2 sütunlu 4 ton tam otomatik 3 kol uzatmalı üstten bağlantılı ağır vasıtalara uyumlu. 11548 makaslı lift 3 ton tam otomatik uzaktan kumandalı. 11572 makaslı 5,5 ton tam otomatik yere gömmeli ağır vasıtalara uyumlu. 11571 2 sütunlu 5,5 ton ağır vasıtalara uyumlu 3 kol uzatmalı alttan bağlantılı. Nakliye, kurulum ve yağ ücreti dahil kampanyamız için bizi arayabilirsiniz.